Ö S Y M tarafından düzenlenen ve kısaltması K P S S olan sınavın tam adı nedir? A. Kamu personel seçme sınavı. B. Kamuya personel seçme sınavı. C. Kamuda personel seçme sınavı. D. Kamu personeli seçme sınavı.
Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. İlk tercihiniz hangisi olur?
Denizli Kamu Personeli Seçme Sınavı.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Maalesef D şıkkı değilmiş. Siz bu sınavlarda hiç gözetmenlik yaptınız mı?
Yaptım.
Yaptınız mı?
Bunu da yapmadım, hayır. Farklı diğerlerinde yaptım.
Ha, K P S S'de yapmadınız.
A. Kamu Personel Seçme Sınavı. Son karar.